Gaziantep ama Bayburtlular da iddialı. Bizim baklavamız daha güzel diyor. Bayburtlular İstanbul'a çıkarma yaptı. Gaziantep'li ustalara bakın nasıl meydan okudu.
Bakar mısınız beyefendinin suratındaki mutluluğa?
Yaşayarak oynuyoruz çünkü.
Bayburt hoş bilezik oynanıyor.
Ben bir Bayburt kızıyım. Hey hey! Ben Bayburt'u yaşıyorum bugün. Oradaymışım gibi.
Fistanını topla geldi gel gel ham yar paşam yar.
Bayburtlu muyuz yoksa bir Bayburt gelini miyiz?
Yok, Bayburtluyum. Hasından.
Havası gibi erkekleri serttir ama merttirler.
Mert insanı, yöresel ezgileri, halayları, tatları. Ayten ablam ne getirdin?
Organik ceviz getirdik, dut getirdik.
İzmirliyim ama seviyorum ülkemin her yerini.
Rasim Bey ne getirdiniz Bayburt'tan?
Ezemin ketesini getirdim. Sabah kahvaltısında kavut çorbasıyla beraber iyi gider. Bir demlikte çay.
İşte sabah sabah kase kase kete ile içilen o meşhur çorbaları. İstanbul'da yağmur, çamur, soğuk fark etmiyor. Bakın çadırlar kuruldu. Bir yanda kavut çorbası, bir yanda un helvası pişiriliyor.
Herkese ücretsiz ikramımızdır.
Gaziantep'in baklavası meşhurdur. Bu nereden çıktı?
Baklava bizim. Hodri meydan. Hodri meydan. Varsa Antepli çıksın karşımıza.
İyi ki Bayburtluyuz.
Bülent Bey Bayburt Ozansu köyünden gelmiş. Gelirken de yanında çuval çuval peynir getirmiş.
Çivilimiz var, kavutumuz var, kara pancarımız var, çaşurumuz var.
Tandırlar, kavurmalar, dumanlar birbirine karışıyor ama Bayburt günlerinin gözdesi işte bu.
Bu Bayburt tavamız, Bayburt yöremize özgü.
Domatesi, biberi
Patlıcanı, patatesi.
ve eti hepsi şiir gibi dizilmiş. Ortaya da Bayburt tava çıkmış.
Buyurun.
Çıkın çıkın gelin buyurun, herkesi bekliyoruz.
Selam olsun tüm Bayburt'a, tüm Türkiye'mize.
Bayburt'tan, Bayburt'tan.